Türkiye kendi içinde enerjisini baktığımız zaman işte hukuk, siyaset, ekonomi doğru yerlerde harcıyor mu? Yani aslında bu kadar bölgemizde e, Sayın Bahçeli'nin mesela ifadesiyle işte kuşatılmış bir coğrafyada yaşıyorsak, etrafımızda her bir bölüm bölgesinde bir tehlike, bir tehdit unsuru varsa Türkiye kendi enerjisini doğru mu kullanıyor bu noktada?
Nereden baktığınıza göre değişir. Tek adamlık sistemini e, savunanlar belki bu sorunuza e, o tek adamın e, kararlarını daha hızlı verip bölgede daha güçlü ilerlemesi için doğru bir okuma olarak da yaklaşabilir meseleye ama bizim kaybedemeyeceğimiz ve mazisi itibariyle de değeri ve yeri ayrı olan bir parlamenter rejim tarihimiz ve geçmişimiz ve demokrasi geçmişimiz var. O yüzden biz oradan hiçbir şekilde sapmamalıyız. Bölgesel konularda dahil olmak üzere bizi güçlü kılacak olan odur. Demokrasimizin güçlü olması, ekonomimizin güçlü olması ve bu konjonktürde kurumsal devlet aklının çalışıyor olup liyakatli ellerde olması. Ama bölge ve dünya kişilerin kararları üzerine inşa ediliyor ve bu da çok tehlikeli yerlere götürebiliyor. İşte bir tarafta Putin'i görüyorsunuz, diğer tarafta Trump'ı görüyorsunuz, bir yerde başka bir tane manyak. Manyaklar bir de yani işin kötü tarafı. Hani böyle e, aklı baki insanlar da değil. Çünkü şimdi e, reklam arasında başkanıma, hocama dedim yani bugün Trump öyle bir kelime etti ki ben sizin yanınızda çekiniyorum söylemeye. Adam bir dünya devi ülkenin lideri kameraların karşısında çekinmiyor bunu söylemeye.
Evet.
Yani o ne diplomatik adap var ne lider e, terbiyesi var. Gerçekten e, çok sıkıntı. O yüzden e, Türkiye içerisinde korumamız gereken değerlerimiz var ve bu hem e, güçlü olmamız için hem de o köklerimize, tarihi e, yakışan mirasımıza e, doğru devam edip e, aktarabilmek adına. Şimdi bu bir ara. Asla bu bir son değil.
Evet.
Burada bir kalıcı barış bence de mümkün değil. Çünkü bunu da aslında İsrail, İran, evet karşıtlık ve zıtlık onları besliyor. Varoluşsal bir mesele aynı zamanda ve destek görmeleri için de kendi cephelerinde ama ben buradaki ana aktörün ve temelin A B D olduğunu, A B D'nin de Orta Doğu'da istediği sınırlar ve devletler kurulana kadar İsrail üzerinden burayı hakim alanı olarak kaşımaya devam edeceğini, sizin dediğiniz gibi tokuşturacağını ve bunun bir virgül olduğunu görüyorum ve düşünüyorum. Sayın Balbay'ın söylediği şey çok önemli. Şimdi benim yaşım yetmedi Ergenekon yargılamalarınızda cübbe giymeye, o onura nail olmaya.
Ama tarih bana FETÖ yargılamalarını gösterdi. on bir yıl kıdemim var benim meslekte. Ve darbe teşebbüsü dosyalarında, ana davalarda avukatlık yaptım. Özel müdafilik de yaptım. O zaman heyetlere de demiştim, yani yaş itibariyle kendimi şanslı adlediyorum bu tarihi dosyalarda cübbe giydiğim için, ama müvekkillerim açısından çok üzgünüm tabii ki de o bedeli onlar ödediğinden dolayı. Şimdi çok önemli bir şey. Orada suçsuz yere beraat eden askerlerin ithamlarından bahsedildi ama sadece o dönem Ergenekon'da yapılmadı. Bakın FETÖ'de de yapıldı. Karsu dosyası var. E, kamuoyunun da e, bildiği, okuduğu. Bu e, deniz kuvvetlerinin pırıl pırıl e, binbaşıları kurmaylık sınavını kazandılar. Bakın beş ve daha fazla ileri seviyede dili olan ve bu dil puanları doksanın üzerinde olan tertemiz sicilleri Atatürkçü e, askerler yargılandılar. Niye biliyor musunuz? Bir flaşın içerisinde isimleri çıkmış. Bu isimler de ümit listesi olarak addedilmiş. Yani örgüt, terör örgütü FETÖ bunlara ulaşmayı ümit etmiş diye bunları yargılıyorlar. Dedim ki Sayın Hakim, sizin adınız çıksaydı o flaşın içerisinde, size de ulaşmak isteselerdi, ümit etselerdi, o zaman siz de mi sanık tarafında olacaktınız?
Soyut suç isnadı yani.
Yani evet, hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok ve bunlar FETÖmetreden temiz çıkmışlar. Yani FETÖmetreye şuradan sokaktan çıkalım, herhangi bir vatandaşı hadi sokalım. FETÖmetre dediğiniz şey nasıl bir şey biliyor musunuz? E, vatandaş da daha rahat anlasın.
Sokağa inmeyelim, siyasetçileri sokalım.
Sizinle ilgili değil. Siyasetçileri soksak tavandan <laughs> vururlar puanı da. Şimdi e, çok özür diliyorum. Belli bir kesim siyasetçiler, şimdi siyasetçileri de töhmet altına bırakmayalım ama yani bu FETÖmetre denen şey sizin ıncığınızın cıncığınızın davası var mı?
Evet.
Hangi yılda sınava girin? Bakın o, o yılda sınavda bir hile hurda olduysa sizin yapmanıza gerek yok. Siz o yılda o sınava girdiyseniz oradan bir puan geliyor size. FETÖmetre öyle bir şey işte. Yani ve oradan temiz çıkmışlar. Sanki bir şemsiyeyle korunmuşlar ülke bu kadar FETÖ'nün etkisindeyken hiç bulaşmamışlar. Ama bu askerler tutuklu yargılandılar.
Beni sokabilirsiniz. Ben temiz çıkarım. Yani rahat olun. Ben de siyasetçiyim. FETÖ Abdullah Öcalan, FETÖ neyse Abdullah Öcalan odur dediğim için iki binli yıllarda yargılanmış ve FETÖ'ye karşı dava kazanmış bir meslektaşınızım yani.
Ama diyorum ya, bakın bu FETÖ'yle ilişkili olmak değil. Çok şükür, çok şükür o nişan olarak taşırsınız ama şundan bahsetmeye çalışıyorum.
Taşıyorum.
FETÖmetre dediğiniz şey sizin FETÖ eylemleriniz veya iltisakınızla ilgili de değil yani.
Tabii.
Neyse, netice itibariyle bu şerefli Türk askerleri bu kadar dil bilen, bu kadar yetişmiş, liyakatli ve kalifiye ve bu alanlarda işte dil bildikleri için aynı zamanda dediğim gibi bakın bir iki dil İngilizce, Almanca falan demiyorum. Beş tane, altı tane dil ve hepsi ileri seviyede. Bu askerler beraat ettiler ve bu arada her zaman söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Nedim Şener bunları kitabında kahraman hainler olarak yazdı. Biz daha dosyadan hiçbir tape, hiçbir şey alıp okuyamazken Nedim Şener'in kitabında vardı o tapeler.
Ve bu adamlar beraat etti ya. Beraat etti. Neden beraat ediyorlar biliyor musunuz? Sayın Balbay'ın da anlattığı askerler, bu şekilde Karsu'da yargılanan askerler. Çok gerçekten hem Cumhuriyetçi, hem Atatürkçü, hem liyakatli, şerefli Türk askerleri beraat ederlerken neyden beraat ettiriliyorlar biliyor musunuz? Delil yetersizliğinden. Neden? Çünkü suçu işlemediği sabitten ettirmiyor ki geri dönmesin diye. Ne oldu? Onların kadroları boşaldı. Kim geldi o kadrolara bilmiyorum. Ya da gelenlerin FETÖ metresi neydi bilmiyoruz. Dolayısıyla şimdi anlatmaya çalıştığım şey, yani e, Sayın Andican'ın da dediği gibi o e, askeri e, yapının e, gerçekten,
Anladım. Bugün mesela yine özür dilerim ajanslara düştü. yüz kırk sekiz galiba. Ee, bunun yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk altısı muazzaf asker. Ee, içlerinde albaylar var, yarbaylar var. FETÖ'den gözaltına alındı.
ha şimdi mesela onlar beraat edecek ama beraatleri okumayacağız biz. Ama bu insanlara o FETÖ yapıştı ve benim müvekkillerim diyordu ki yani ben zaten FETÖ'den çekmişim, hep sorumlu birliklerde çalıştırılmışım bu sicile rağmen. Ve biz yine burada bu iftirayla çekiyoruz. İntihar edeceklerdi ya. Ceza alsalardı intihar edeceklerdi bu insanlar. E, velhasıl teknolojik ve istihbarati anlamda yeterli olmanız için kalifiye e, askere ihtiyacınız var. Dil bilen, okumuş, o eğitimleri doğru almış ve doğru çalışabilecek dünyanın her yerinde. Türkiye içerisinde yapılan bu haksızlıklar, hukuksuzluklar ve işte askeri yargılamalar özellikle buna da etki ediyor. Ekonomiye de etki ediyor.
Herhalde FETÖ'nün en büyük zarar verdiği, hatta belki buna yirmi sekiz Şubat sürecinden itibaren yani Türkiye'de en çok hırpalanan kurumun ordu olduğunu söylersek yanlış bir yorum yapmış olmayız.
Bakın ben şeyi hiç olmaz. Hem orada hem hukuk. Çünkü çok fazla hakim savcı görevden alındı, hatırlayın. Ve daha sonrasında stajlar kaldırıldı, göreve başlandı. Çok genç sicilli hakim savcılar İstanbul'da ağır ceza başkanı oldu. Daha mesleki tecrübesi oluşmamış kişiler ve bunlar müebbet kararlara kadar verdiler. Dolayısıyla bizim hukuk problemlerimiz her alana sirayet ediyor ve etki ediyor. Hukuku ayakta tutmak zorundayız ki hem ordu hem hukuk hem işte diplomasi kısmı hepsi bir arada değerlendirilmeli. Aynı şekilde mesela belki reklamdan sonra vakit kalırsa belki Sayın Bakanım daha iyi anlatır bize diplomasinin ve diplomatların kalitesinin ve niteliğinin önemini.
Reklamdan sonra bu şey, evet tabii.
Çünkü çok özür dilerim bir cümle, e, diplomat diye yani büyükelçi diye e, gönderilen kişiler ve o büyükelçilik e, faaliyetleri çok önemli.
Yok, estağfurullah.
Ama bakın e, oralarda hangi e, yandaş isimler var. O da enteresan bir durum.
Yani reklama yaklaşık yedi dakika sonra gideceğiz. Belki bu soruya Sayın Bakanım bir şey söylemek isterse alayım.
Hayır, konu, konu geldi aslında gündemde yoktu ama bir konuya daha ben değinmek istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Senin söylediğin gibi çok e, can alıcı bir noktaya geldi. Hakikaten özellikle bu e, iki bin yedi iki bin sekiz yıllarından itibaren Ergenekon, Balyoz gibi operasyonlarla öncelikle, öncelikle ılım Türkiye'ye biçilen, daha doğrusu Türkiye'yi o dönemde yönetenlere biçilen rol çerçevesinde, rol çerçevesinde önce Kemalist olduğu ya da Mustafa Kemal'in Cumhuri, kurduğu Cumhuriyet'in ilkelerine çok bağlı oldukları için askeriyenin devre dışı bırakılması gerekiyordu. Öncelikle o balyozlu işte Ergenekon operasyonları falan bilmem neyle o noktadan önce darbeyi vurdular. Çünkü Paul, tabii Paul Henze'nin, ondan sonra Graham Fuller'ın, mesela Graham Fuller'ın Yeni Türkiye diye bir kitabı vardır.
Tam bir Mart tezkeresinin de intikamı gibi.
Evet. Türkçe'ye de tercüme edilmiş kitaptır. Adam gayet açık ve net olarak şunu söyler. Yani mealen söylüyorum. Türkiye'de orduyu diskalifiye etmeniz lazım. Kemalizmi, Kemalizmi ve Kemalist düşünceyi yok etmek istiyorsanız, ki etmeliyiz, orduyu devreden çıkarmamız gerekir. Ilımlı İslam'ı ancak o şekilde ılımlı İslam yönetimini oluşturabiliriz. Üç aşağı beş yukarı. O zincirde o olay cereyan etti. Şimdi burada bir şey daha. O kadar o Ergenekon davalarını falan isimlendirirken Balyozlu vesaire, özellikle Ergenekon isminin verilmesi o dönemin, yani bu işi tezgahlayan zihniyet, evet. A K P ile birlikte tezgahlayan zihniyetin e, Türk kimliğine, Türk milli kimliğine yönelik yaptığı bir e, saldırı, üstü örtülü, bilinçaltına mesaj veren bir saldırı olduğunu da hatırlatmak istiyorum bu programın bir e, parçası olarak.
Evet. Bakanım, ben o seçimin de küresel bir e, tavsiye olabileceğini düşünüyorum.
Bu konu tabii ki, tabii ki, tabii ki, evet.
Çünkü Ergenekon'un intikamı da olabilir yani.
Şimdi bak, Ergenekon Türk Türklerin e, dünya sahnesine çıkışın mitolojik efsanesidir.
Evet.
Her milletin bir efsanesi vardır. Git İskandinav ülkelerine, Keltlerin, şunların, bunların, Alman e, şeyleri vardır. İsimleri şu anda söylememizin anlamı yok. Ama her milletin bir doğuş efsanesi vardır. İşte Roma, Romus, Romulus falan, e, Kurt'tan şey falan, İtalya, İtalya.
Evet.
Romalıların daha doğrusu. Türklerin efsanesi de Ergenekon'dur. Ergenekon'un doğru olup olmadığını tartışmıyoruz. Ama Ergenekon, Türk simgesel olarak Türk mitolojisinin çıkış çıkış şeyidir.
Simgesel anlamda çok, evet, içimize yerleşmiş. Evet, evet.
Ve Türk ulusunun çıktığı e, mekanizma olarak anlatılır. Adamlar Ergenekon ismini koymak suretiyle o davalara Ergenekon'u bir anlamda bir suç örgütüyle, sözde suç örgütüyle özdeşleştirmek ve böylece Ergenekon gibi Türk milli tarihinin, kültürünün en önemli parçalarından birini suçla, Şey yapmak. Ve böylece Ergenekon'u, bak bugün hala Ergenekon diyoruz. Ergenekon diyoruz. Arzulanan buydu zaten. Yani o dava.
Anladım.
Allah'tan Ergenekon ve Balyoz'un sonuçta bir kumpas davaları olduğu ortaya çıktı. Böylece yeni nesiller, şu anda yeni nesillere sor bak. Bak sokaktan çevirelim üç tane. Ergenekon deyince ne hatırlıyorsun? Yani bu davalardan önce bilenler en azından şeyin Türk'ün doğuş efsanesidir derdi. Şimdi eminim ki on, onuna da sorsan, onun da cevap verebilen onun da bu e, suç örgütü, davalar, balyoz vesaire vesaire.
Evet. Yani Y kuşağı için Ergenekon eşittir suç örgütü.
Evet. İşte, işte, işte o mekanizmanın içerisinde bu bilinç sistemi içerisine yerleştirilmek istendi ve sonuçta da yani bu davalardan, e, davalarla birlikte bir anlamda Türk milletinin e, milli manevi varlığı da yok edilme veya en azından dejenere edilme noktasında bir şey yapıldı.
Anladım.
Bunu da hani e, ben mecliste bir başka konuyu konuşurken, sağlıkla ilgili bir konuyu konuşurken dedim ki bu araya bu konuyla hiç ilgisi olmayan bir şey ama meclisin kayıtlarına girmesi için bunu söyleyeceğim dedim ve bir yedi sekiz dakika bu olayı anlattım. Ee, şimdi bu vesileyle de senin programında bunu da vatandaş
Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet.
Hani minik bir katkı
izleyicilerimize aktarmış oldum.
Evet.
teyiden söylüyorum. James Jeffrey'nin, eski Amerikan elçisinin WikiLeaks gizli belgelerinde, hani sonra yayınlanan belgelerinde de e, Türk devletinin e, sert çeperinin Türk ordusu olduğu ve Türk ordusuna karşı da Fethullah'la iktidarın işbirliği yaparak ancak mücadele edebileceği noktasında bir de hani siz Yeni Türkiye yazarı Graham Fuller dediniz.
Evet. Evet. Mücadele edebileceğim.
Bence Ergenekon'un ilham perisi de o olabilir.
Tabii tabii. O.
Yani Türk olmak suçtur diyemediler, Türk örgütü diyemediler.
Evet.
Ergenekon dediler yani.